Benim adım Azap. Buralarda anasız babasız çocuklar bir eve verildi mi azap verildi denilmiş. Beni burada azap gören yok. Sultan Anam, Afet Hanım, Kıymet Hala. Bu evde herkes birbirini sever. Muhittin eniştem Mihriban ablayı, ben Cansu'yu. Salih abim güzeller güzelim Mercan ablayı. Bir eksiğimiz Yusuf abiydi. O da çıktı geldi. Peşinde esir kız, onun peşinde ajan abla. O gün hayatımız karma karışık oldu. Oldu çünkü Şakir dedem. Cansu, Şakir dedem nerede?
Yeni dizi Nefes Nefese yakında Star'da.